İsmail YK'yı.
Seviyor musun İsmail YK'yı?
Tabi www.com L L L L Sakine'yi söyleyen.
Sen biliyor musun söylesen?
Sen gönderirsen onları.
Sen bildiğin bir şarkıyı söyle bakayım. Ben o
Çekirgeyi şöyle şöyle yapıyor ya. Onlar ne gönderirsen.
şarkının birini söyle de ben ona göre hareket edeyim. İrtibata geçeyim yani. Şimdi ben bunu onlara göndereyim, onlar buraya gelsin.
Belki sen de meşhur olursun. Hadi
Sen gönderirsen ben söylerim.
Tamam göndereceğim, sen söyle bir kere.
Sen söyle, çekecek gönderecek onları.
Şu öğretmen gönderir dedi de seni.
Tamam, tamam gönderirim, sen söyle bakayım.
Çeksin göndersin sanatçıları.
Şey, Tarkan uçacaksın uçacaksın diye.
Ben onu bilmiyorum, bir söyle o zaman ona göre.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın diye. Ayağını yerden keseceğim diye.
Nasıl bir daha ayağa kalk da yapsana.
Hasan şöyle diye. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin kalbine konacaksın diye.
Tarkan nasıl yapıyordu onu? Saçlarını.
Şöyle, saçları şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle.
Sen bayağı biliyorsun o zaman.
Bir de
Müziği.
Sanatçıları bilir o.
çekirge. Zıplayıver çekirge. Benim canım çekirge. Bıdı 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 çekirge.
Senin adın neydi?
Onur Kale, Top Kalesi'nin bitişi.
Kale sen.
Sade Kale yani.
Şarkıları seviyorum ben. Onları kırıvırın ne?
Dinlemeyi sevdiğini.
Bir de devletin malına zarar vermeyin.
Tamam, haklısın.
Ama bir de davul zurnayı çok seviyorum.
Oo, halay çekiyorsun.
O böyle böyle göbek atmayı ne seviyorum.
Onurcuğum, seviyor musun bizim kursa gelmeyi?
Tabii seviyorum.
Burayı seviyorsun.
He.
Hocaları.
Hocalarını seviyor.
Müzik kursuna gelmeyi çok seviyorum.
Tek tek.
İsmail YK. Bir de L L L L Sakine. Şöyle çekirge. Bıt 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 çekirge oluyor ya. Tarkan. Uçacaksın diye ya havalar saçlarını şöyle oluyor. Saçlarını şöyle havaya dikiyor.
Bunlar nereye gelsin? Buraya mı gelsin? Tosya'ya mı?
Şey bu sınıfa burada Perşembe akşamları sanatçı oluyor ya.
Tamam.
Burada müzik kursumuz var.
Perşembe akşamları saat 6'da oluyor. Teyyare, selam söyle o yare.
Sen uçağı binmeyi seviyor musun?
He. Benim niyetim pilot olmak.
Pilot olmak istiyorsun.
He.
Hem sanatçı hem pilot olacaksın.
Sanatçıları buraya getirmek istiyorum. O istediğim sanatçıları.
O zaman uçağa bindirip getireceksin.
Hayır, sen getir.
Neyle gelirsin?